Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlere laptopunuzu nasıl televizyonunuza bağlayacağınızı anlatacağım. Öncelikle bu iş için ihtiyacımız olan şeyler laptop, televizyon ve bunların da en önemlisi bir tane HDMI kablo. Şimdi isterseniz bu HDMI kablo ile laptopun HDMI çıkışını ve TV'nin HDMI girişini kullanarak iki cihazı birbirine bağlayalım. İlk olarak HDMI kablomuzun bir ucunu televizyonumuzun arkasındaki HDMI girişine takıyorum. Görmüş olduğunuz üzere HDMI side yazan kısma bağlantıyı, HDMI kablosunu taktım. Şimdi isterseniz HDMI ucunun diğer tarafını laptopa takalım. HDMI kablomuzun diğer ucunda laptopumuzdaki HDMI çıkışına takıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere kabloyu taktık. Şimdi isterseniz televizyonumuzdan ve laptopumuzdan gerekli ayarları yapalım. HDMI kablosu yardımıyla laptopumuz ile televizyonumuz arasındaki bağlantıyı yaptık. Fakat televizyonumuzu açtığımızda laptopun görüntüsünü doğrudan göremiyoruz. Görüntüyü almak için laptopun bağlantısını yaptığımız HDMI portunun numarasını seçmemiz gerekiyor. Televizyon üzerinde hatırladığınız üzere HDMI side portuna bağlamıştık. Source düğmesine tıklıyoruz kumandadan ve ardından şimdi televizyonun üzerinden HDMI portunu seçeceğiz. Source tuşuna bastığımızda görmüş olduğunuz üzere karşımıza çıkan menüde uydu yayını varsayım olarak seçili. Biz bunu değiştirelim şimdi. HDMI 1, 2 ve 3 portlarına değil, bağlantımız HDMI side portunda, yani laptopumuzdan çıkan HDMI kablosunu HDMI side portuna bağladık. Bu yüzden HDMI side üzerindeyken OK'ye basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere laptopun ekranı artık televizyonumuzda. Laptopumuzu HDMI kablosu ile başarılı bir şekilde televizyonumuza bağladık. Eğer kabloyu bağlamanıza rağmen görüntü alamadıysanız klavyeden Windows artı P tuşlarına basmanız gerek. Bu tuşlara bastığınız zaman ekranda bir menü açılacak. Açılan bu menüden yalnızca kişisel bilgisayar ekranı değil, çoğalt dediğiniz zaman görüntü diğer ekrana da verilecektir. Böylece televizyonunuz ile bağlantıyı sorunsuz bir biçimde gerçekleştireceksiniz. Alternatif olarak Windows P tuşuna yeniden basarak görüntüyü çoğaltmayı değil, genişletmeyi de seçebilirsiniz. Bu var olan masaüstünüzü diğer ekrana genişleterek geniş bir çalışma alanı sunacaktır. Evet, görmüş olduğunuz üzere başarılı bir biçimde laptopumuzu televizyonumuza HDMI kablosu kullanarak bağladık. İsterseniz adımları tekrar edelim neler yaptığımıza. İlk olarak ne yaptık? HDMI kablosunu televizyonun arkasındaki bir HDMI portuna taktık. Bu taktığınız portun numarasını aklınızda tutmanız önemli. Bizim televizyonumuzda yandaki port HDMI side olarak geçiyordu. HDMI kablosunu side portuna taktık.
Ardından ne yaptık? HDMI kablosunu laptopun üzerindeki HDMI çıkışına taktık. Sonra televizyonun kumandasından Source butonuna bastık ve uygun portu seçtik. Uygun portu seçtikten sonra görüntü sorunsuz biçimde ekrana yansıdı. Siz eğer televizyonunuzda HDMI side port yoksa HDMI 1 veya HDMI 2 portunu da kullanabilirsiniz. Ve yine görüntü gelmezse Windows artı P tuşu kombinasyonunu kullanarak görüntüyü ekrana atabilirsiniz. Alternatif olarak görüntüyü isterseniz genişletebilirsiniz, isterseniz kopyalayabilirsiniz. Kopyalama görüntü yaparsanız ekrandaki görüntünün birebir aynısı laptopa gidecektir. Genişletirseniz görüntüyü buradaki var olan masaüstünüz ekranda görüldüğü gibi diğer televizyonunuza genişleyecek. Bu sayede daha geniş bir çalışma alanına sahip olacaksınız. Laptopu TV'ye bağlamakla ilgili sorularınız varsa bunları technopat.net/forum adresinde veya bu videonun altına sorabilirsiniz. Bunları seve seve cevaplayacağımızdan emin olabilirsiniz. Bir Technopat rehberinin daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş. İzlediğiniz için teşekkürler.